Şimdi aslında Haziran demeyelim de salgın boyunca nasıl geçti ondan bahsedelim.
Alo. Efendim.
Ee, salgın sürecinde kuyumcular da haliyle kapatıldı.
Geliyor. Var abi.
Ama e, biz çok kapatılmasından yana değil, nöbet sisteminin getirilmesinden yanaydık. Maalesef herkesi kapattılar.
yedi bin yedi yüz lira. yedi bin yedi yüz lira.
Müşterilerimiz bize e, ben zor günümde bu altını aldım, bunu gelip sizi kapalı bulup bozamayacaksam ne yapayım diye bizi telefonla taciz ettiler o derece.
yirmi. Evet. Hocam abra kalabalık, bakamıyorum telefona şu anda, tamam mı? yedi bin yedi yüz liraya geliyor yirmi gram. Hadi görüşmek üzere.
Ee, biz de tabii bazı günler açmak zorunda kaldık.
Bu ablam yirmi gram gelir bunlar.
Yani böyle e, işler de tabii biraz düştü, fiyat yükseldi.
Aha, üçlü burma.
Sonuç bu.
Yani e,
Ablam çorap satıyor.
Çok farklı, yarı yarıya. Yarı yarıya fark etti yani.
önümüzde de Temmuz, Ağustos, Eylül e, düğünlerin en yoğun olacağı aylar. Nedir beklentiniz nedir?
İnşallah iyi olacak. Yani beklentimiz o, iyi olmasından yana. İyi olmasa zor günler hepimizi bekliyor demektir.
Peki daha önceleri hiç bu kadar durgun bir dönem yaşadınız mı?
Yok. Yok, yaşamadık.
Bakacağım, tartıp söyleyeceğim.
Trabzon burması Trabzon'a özgü e, bir ürün.
Biraz zorlayacak.
Yani bu klasik bir ürün zaten. Ama bizim daha önce hasırımız var. Yani e, burma her yerde burma olabiliyor ama hasır her yerde yok. Bu Trabzon'a has bir özel ürün.
Ablacığım bu geldi sana kaç lira? yedi bin sekiz yüz elli lira.
Hasır bizim ürünümüz asıl.
Genel sizin satışınızı
Şimdi onların onların e, bize bir katkısı çok fazla yok.
Şimdi bugünkü fiyatın hiçbir etkisi olmaz.
Yani kuyumculara yok. Ama e, gümüş sektörüne faydası var.
Sen aldıracak olduğun zaman geleceksin, diyeceksin ki ha bu kaç gramdır, kaçtan yapacağım bana.
Ama şöyle bir şey var, onların gelmesi piyasaya para girişini sağlıyor.
Olay bu. Yani ben bugün sana örnek konuşuyorum. E, yedi bin sekiz yüz elli dedin ya.
Bundan biz de faydalanıyoruz. Yani başka da bir e, bize bir katkıları direkt olarak yok.
yedi bin, bak yedi bin lira bile desen sana hiçbir esprisi yok. Haftaya geleceğim bana, ben sana daha pahalı satacağım.
Dolaylı yoldan var.
Anladın? Hasır, hasırda olsun. Ablam bu ne biliyor musun? Sabunla mı yıkıyoruz? İşte ondan oluyor. Hangi kanal abi?